Evet, şimdi geldik İcra İflas Kanunu on birinci Yargı Paketi değişikliğinde madde yüz on bir yeni ve eski haliyle burada ödeme taahhüdü ve taksitlendirme üzerine değişiklikler, ihalenin feshi değişiklikleri karşımıza çıkıyor. Şimdi neden bu kritik on birinci Yargı Paketi'ndeki icra hukukunda belli ki en kritik değişikliklerden biri, yani ihalenin feshi meselesi. Niye kritik? Çünkü bakınız uygulamada şunu görüyorduk. İhale yapılıyor, satış bitiyor ama dosya asla kapanmıyordu. Neden? Çünkü ihale feshi şikayetiyle süreç yıllarca uzatılıyordu. İşte kanun koyucu burada açık bir e, tavır almış, onu görüyoruz. Diyor ki ihalenin feshi borcu ödememek için kullanılan bir oyalama aracı olamaz. O yüzden ne yapmış? Birincisi ihalenin feshi sebeplerini sınırlamış. Eskiden her şey fesih sebebi gibi ileri sürülebiliyordu. Artık öyle olmayacak. Kanunda ne yazıyorsa sadece o. İkincisi de şikayet sürelerini kısaltmış. Yani sen ihalede bir hukuka aykırılık olduğunu düşünüyorsun, bunu hemen söyleyeceksin diyor. Aylar sonra ben şimdi fark ettim, devri kapandı. Üçüncüsü ve çok önemli, hakimin e, inceleme alanı da burada daraltılmış. Mahkeme artık ihaleyi baştan sona yeniden yargılamıyor. Sadece kanunda sayılan fesih sebepleri var mı yok mu ona bakıyor, geçiyor. Bu ne demek? Hakim dosyayı uzatan bir iddiayı dikkate almak zorunda değil demek. Bir diğer önemli nokta burada ihale alıcısının hukuki güvenliği güçlendirilmiş. Eskiden ihaleye alan kişi acaba bu satış iptal olur mu diye yıllarca tedirgin oluyordu. Artık sistem daha net, daha öngörülebilir. Sonuçta ne oldu? Alacaklı parasını daha hızlı kavuşacak, borçlu belirsizlik içinde e, sürünmeyecek, icra satışları gerçekten satış olacak. Yani on birinci Yargı Paketi burada şunu yaptı: hız, güven ve denge üçlüsünü e, kurdu. Bu yüzden diyoruz ki e, İcra İflas Kanunu madde yüz otuz dört e, değişikliği sadece mesela burada bir teknik düzenleme değil, icra hukuku mantığını da değiştiren bir adım e, yapılmış. Şimdi arkadaşlar on birinci Yargı Paketi'nde icra hukukunda çok suistimal edilen alanlardan birine doğrudan müdahale edilmiş. O da ne? Ödeme taahhüdü ve taksitlendirme meselesi. Uygulamada hepimiz biliyoruz ki borçlu geliyor, ödeme taahhüdü veriyor ama ödeme yapıyor mu? Çoğu zaman hayır. Peki ne oluyordu? Haciz duruyor, satış gecikiyor, dosya askıda kalıyor. Yani ödeme taahhüdü borcu ödemek için değil, zaman kazanmak için kullanılıyor. İşte kanun koyucu burada net konuşmuş. Diyor ki ödeme taahhüdü ciddi bir irade beyanıdır, oyuncak değildir diyor.
İşte e, icra iflas kanunu baştan aşağı sıkılaştırılmış e, bu e, böylelikle. Öncelikle ödeme taahhüdünün şekil şartları ağırlaştırılmış. Artık her verilen söz taahhüt sayılmıyor. Borçlunun ne kadar ödeyeceği, kaç taksitle ödeyeceği, hangi tarihte ödeyeceği, bunların hepsi açık, net ve tereddütsüz yazılacak. İkinci olarak ihlalin sonucu netleştirilmiş. Eskiden taahhüt e, bozuldu, e ne olacak şimdi e, gibi gri alanlarımız vardı. Artık bu gri alanlar yok. Borçlu taahhüdünü bozarsa doğacak hukuki sonuçlar kanunda açıkça yazıyor. Yani sürpriz yok, belirsizlik de yok artık. Ama asıl büyük yenilik nerede biliyor musunuz? E, aynı dosyada sürekli taahhüt verip bozma devri de kapanmış. Ne getirilmiş? Taksit sayısına sınırlama, tekrar eden ihlallere karşı daha ağır sonuçlar, ödemelerinin tam ve zamanında yapılması zorunluluğu. İcra müdürünün süreci denetleme yetkisi de ele alınmış burada. Yani borçlu artık şöyle yapamayacak. Bir taksit ödeyeyim, iki taksit aksatayım, tekrar yapılandıralım. Ee, kanun diyor ki bu bir ödeme planıdır. Arkadaşım, oyalama planı değil diyor sana. Ee, ayrıca çok önemli bir noktada icra müdürünün takdir alanı da burada daraltılmış. E, keyfi uygulamalar yerine daha objektif, herkes için geçerli e, kriterler getirilmiş. Sonuç ne oldu sevgili arkadaşlar? Alacaklı için daha hızlı ve güvenli tahsil, e, borçlu için ne yaparsa ne olacağı bildiği net bir e, sistem. İcra dairesi için ise daha az iş yükü, daha az dosya sürüncemesi olarak gözümüze çarpıyor. Yani bu düzenleme şunu söylüyor bize: ödeme taahhüdü samimi ise korunur, oyalamaysa sistem dışına itilir. E, yargı paketinin ruhu da e, zaten e, bu sevgili arkadaşlar. Evet, ödeme taahhüdü artık oyalama aracı olmaktan çıkmış, ciddi bir hukuki yükümlülük. Evet, e, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı da desteklerinizi bekliyorum. Evet, diğer değişiklikte görüşmek üzere.